Koronavirüs salgını ile birlikte dünyada dijital dönüşüm süreci başladı. Evden çalışma imkanı olan birçok insan home office çalıştığı gibi okullarda da uzaktan eğitim süreci yaşıyoruz. Online eğitim boyunca derslere katılırken veya ödevlerinizi yaparken herhangi bir sorun yaşamamanız için sizlere hem kullanışlı hem de her bütçeye uygun tabletleri derledik. Gelin online eğitimde kullanılabilecek tabletleri inceleyelim. Listemizin ilk sırasında Lenovo markasının Tab M10 modeli yer alıyor. 10.1 inç boyutlarına sahip olan bu tablet IPS bir ekrana sahip. 999 TL gibi oldukça uygun bir fiyatla dikkat çekiyor bu tablet. 1280'e 800 çözünürlüğe sahip olan tablet beraberinde 2 GB RAM'i bulunduruyor ve 32 GB da depolama alanına sahip. Lenovo'nun bu tabletinde Qualcomm'un Snapdragon 429 işlemcisi bulunmakta. Bu işlemci sayesinde öğrencilerin eğitimi için ihtiyaç duyduğu hızlı performansı rahatlıkla sunuyor. Aynı zamanda batarya performansı da oldukça başarılı. Tablette ayrıca 5 megapiksellik bir ana kamera ve yüz tanıma sistemi bulunmakta. Gelelim listemizin 2 numarasına. 2 numarada Samsung markasının Galaxy Tab A8 modeli bulunmakta. Android 9.0 işletim sistemine sahip olan tablet, 16'ya 10 ekran oranına sahip olan 8 inçlik bir ekran ve 1280'e 800 piksel yoğunluğuna sahip olan ekran online dersler için oldukça ideal bir performans sunuyor. Şarj cihazınızın yerini bir süre unutma özgürlüğünde taşıyor. Bu kadar ince bir cihazdan beklenildiğinin aksine 5100 mAh'lik bir pile sahip. 2 GB RAM'e ve 32 GB depolama alanına sahip olan tablet sizlere sonradan micro SD kart ile depolama alanını da yükseltme seçeneği sunuyor. 2 megapiksellik ön kamera ve 8 megapiksellik arka kameraya sahip olan bu tablet online görüşmelerde de oldukça sizi memnun eder. İnce yapısı ve 345 gram ağırlığıyla çocuklar ve yetişkinler tarafından tek elle taşınabilir. Gelelim listemizin 3. sırasına. Tablet konusunda çığır açan bir marka olan Apple'ın tabletini bu listeye almazsak olmazdı. iOS işletim sistemine sahip olan tablet 10.2 inç ekran boyutuyla da oldukça da başarılı. Retina olan ekran 2160'a 1620 ekran çözünürlüğüne sahip. A12 işlemcisi olan tablet performans anlamında kullanıcının her isteğini karşılar nitelikte. Ayrıca diğer Apple cihazlarıyla uyumlu çalışması oldukça büyük bir artı. 32 GB ve 128 GB depolama alanlarıyla satın alınabilen bu iPad, Android cihazlardan biraz pahalı olarak 3199 TL'ye satışa sunuldu. Biraz fiyatı fazla gelse de bu tableti yıllarca aile olarak kullanabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.